Sevgili Alper Şahin telefon attığımızda Futbol Biz YouTube kanalı, aynı zamanda A P L Zone YouTube kanalı, scoutlık var. Onun dışında başka yazılımdı vesaireydi, teknik, teknoloji, bilim her şeyden anlıyor. Yaşam koçluğu var. Her şey var yani. Alper Şahin telefon attığımızda. Alper hoş geldin.
Hoş bulduk, herkese kucak dolusu sevgiler.
Sevgili Alper sağ ol, var ol. Galatasaray'la başlayalım. Sonra Premier Lig konuşacağız seninle.
Hı hı. Tamam.
Ee, Galatasaray dünkü oyunu ben bir baz olarak almıyorum. Kriter olarak almıyorum Galatasaray adına ama e, Galatasaray taraftarlarının bir kısmı e, zayıf bir rakibe karşı bu kadar zorlanılmasını hoş karşılamadılar ve eleştirdiler.
Evet.
E, sen nasıl değerlendiriyorsun performansını?
Ee, tabii yani üçüncü lig ekibine karşı Galatasaray e, Nef Stadyumunda bir an evvel skoru almak istedi. Yalnız tabii futbol monolog değil Eyüp abi, bir diyalog ve bu diyalogta e, Off Spor çok güzel reaksiyon verdi. E, topun arkasında doğru kaldılar e, ve e, kontrata ne zaman çıkacaklarını bildiler. E, tabiri caizse e, kendi kalitelerinin seviyesini göz önünde bulundurarak oynayan bir takım vardı. E, ve e, bir bütün olarak iyi hareket etti. E, Okan Hoca'nın tercihi e, yine çift santrafor oldu kupa maçında. E, Bafetimbi Gomis birçok e, pozisyona girdi ama pozisyonlardan e, bir türlü sonuçlandıramadı. E,
Şanssız mıydı, lakayt miydi?
e, Valla şans olayı tabii e, çok fazla, yani Elon Musk ne diyor biliyor musun? Şans e, dünyadaki en önemli süper güç diyor. Yani <laughs> uçmak değil ama keşke şans olsaydı diyor. Ben e, hani şans olayından ziyade e, Bafetimbi Gomis'in o pozisyonu bulduğu atak aksiyonlarının da çok kaliteli olduğunu düşünmüyorum. Direkten dönen top dışında. Yani evet e, gol hani bitirilebilecek pozisyonlara girdi ama e, çok fazla e, yani genel olarak atakları da e, çok böyle e, işte kesin bitmeli, yüzde yüz bitirebileceği bir pozisyon olarak görmedim. Çünkü biz Gomis'in e, standartından, Gomis genelde o tarz e, pozisyonlara girer girmez tek vuruşla sonuca gider, sonucu alır. Hatta girdiği hani gol beklentisinden daha yüksek skor çıkaran bir oyuncu e, profiliyle zaten Türkiye'de ismini duyurdu. Bunu e, Gomis veremedi. Şimdi e, bu tarz maçlarda e, bence Gomis, işte Seferovic, Yunus Akgün performans veremiyorlar. Bu e, biraz da psikolojik olabilir. E, biliyorsun Eyüp abi, bazen basketbolda özellikle N B A'de e, hocalar skoru aldıktan sonra B planı, C planı oyuncuları devreye sokarlar. Ve A planından o bölgeye düşmüş oyuncular e, biraz isteksiz oynar. Sanki Galatasaray'daki birçok oyuncu e, isteksizdi. E, bu isteksizlik de ister istemez e, konsantrasyon eksikliğini getiriyor.
E, hı hı.
Mesela Yunus Akgün.
Maalesef.
Yani formayı kaptırdın sen Milot Rashica'ya, eyvallah tamam ama yani dünya bitti mi? Yani Milot Rashica çıkışını Kastamonu maçında göstermişti.
Evet.
Sonra A takıma girdi.
Hı hı.
Senin de burada en azından ben de çalışıyorum, ben de hazırım, oynayabilirim her an mesajı vermen gerekiyordu.
Kesinlikle öyle. Yani günün sonunda e, bu oyuncular forma rekabetine girmesi lazım. E, forma rekabeti gayet doğal bir şey. E, Milot Rashica'nın Yunus Akgün'den formayı kapması ya da Kerem Aktürkoğlu'ndan formayı kapması çok normal. Çünkü kendisini Bundesliga Bundesliga'da ispatlamış ve Premier Lig'e transfer olmuş bir profil. Yani üzerinde on bir milyon euroluk bir e, fiyat var e, Milot Rashica'nın ve Milot Rashica'yı Norwich'e getiren teknik adam da Daniel Farke'dir. E, yani birçok oyuncuyu bulan, çıkaran Bundesliga'dan ve ya Championship artık o zaman Norwich neredeyse ya da Premier Lig'e getiren benim çok beğendiğim şu anda Mönchengladbach'ın hocası Daniel Farke'dir.
Sen hatta sen Farke için hatta Galatasaray'a gelmesi yönünde de görüş belirtip e, onun e, yeteneklerini, özelliklerini anlatan bazı videolarda çekmiştin, doğru mu?
Evet. Doğrudur. Ee, o zaman Krasnodar'da hocaydı ve savaştan dolayı e, serbest kalmıştı Daniel Farke ama tabii o e, Gladbach'a tercih etti ya da hani herhangi bir e, <laughs> herhangi bir e, görüşme olmadı.
Hı hı.
E, ama tabii şu anda şunu söylemek lazım. Yani konuya geri dönersek Yunus Akgün yeri gelecek, formayı kaybedecek, Rashica'ya da Yusuf'a da e, bu oyuncuların özellikle kendilerini ispatlama, yani Yunus Akgün'ün ilk olarak Galatasaray taraftarları nerede gördü? Yine kupa maçlarında gördü. Yunus Akgün kupa maçlarında evet ya acaba bize dedirtti. Çok büyük bir düşüş var ve ben bu düşüşün mental bir düşüş olduğunu e, düşünüyorum. E, çünkü geçen sene sağ kanatta atak aksiyonlarına baktığımızda bütün parametreleri yerle bir eden bir oyuncu vardı ve sezon başı analizlerinde ilk olarak Yunus Akgün'ün ismini yazıyorduk. Şimdi teknik heyet buna e, biraz e, eleştirel yaklaşmalı. Yunus neden bu seviyede? E, burada e, teknik heyet olarak biz neler yapmalıyız? E, gerekirse oyuncuya mental destek, gerekirse fiziksel, gerekirse tekniksel. Eğer ailevi ya da e, başka sosyolojik sıkıntılar varsa bunlar da göz önünde bulundurulup Yunus'u tekrar kazanmak lazım. Çünkü oyuncu kaybetmek çok kolay. E, evet, Yunus Adana Demirspor'un oyun tarzı biraz daha farklıydı geçen sene. Çünkü Adana, Adana Demirspor'da daha çok alan ve zaman bulabiliyorsun. Galatasaray'da daha fazla dar alanda oynayabiliyorsun ama Yunus için de Kerem için de şunu söyleyeyim. Yani o kadar çok öngörülür ki oyunları ya da yapacakları, rakip oyuncular da e, ister istemez önlem alabiliyor. Yani sürekli içe girip uzak köşeye şut çekmeye çalışan e, ya da orada bir şeyler tek başına bir şeyler üretmeye çalışan e, bir e, bir oyuncu profili var. Yani Orada öncelikler çok önemli. Biz hep söylüyoruz ya Eyüp abi, karar verme kalitesi. E, işte e, yani decision making, bu çok önemli. Karar verme. Bir oyuncunun karar verme kalitesi çok fazla e, coach edilebilecek bir şey değil. Sonradan öğretilebilecek bir şey değil. Eğer daha önceden yoksa, ama özellikle Yunus Akgün'de bu vardı daha önce. Bunu da gösterdi zaten Montella yönetiminde. Şimdi e, öte yandan bakıyoruz. Barış Alper birçok konuda fundamental temel özelliklerine baktığımızda Yunus'tan aslında daha alt seviyede ama Barış önceliklerini bence özellikle hem Beşiktaş maçında hem de e, diğer maçlarda Yunus'a ve Kerem'e göre daha iyi belirliyor. Yani sadece yaptığı asist değil, mesela ikinci golde orada o pozisyonu zorlamayacağına karar verdi. Beşiktaş maçından bahsediyorum. Ondan sonra gitti topu e, Türkiye Süper Ligi'nin topu herhalde en iyi kullanan orta sahalarından birine verdi. Niye? Orada bir analiz yaptı. Dedik ya, bu topu ben mi daha iyi kullanırım? Sergio Oliveira mı daha iyi kullanır? E, o onun kararını vermesini e, bekliyorsun ister istemez Galatasaray seviyesindeki bu oyunculara. E, önümüzdeki günlerde göreceğiz Yunus da Kerem de, ama bu sene için ben de özellikle kişisel olarak söyleyeyim, en çok hayal kırıklığına uğradığım oyuncu Yunus Akgün oldu maalesef.
Yunus Akgün e, o şimdilik hani bir yukarıyı zorladı seviye olarak.
Hmm.
Olmayınca bir demoralize oldu. O demoralizasyonu da çok net bir şekilde görebiliyorsun.
Evet.
Mertens Icardi uyumu sağlanmış gibi gözüküyor Galatasaray'da. Mertens Icardi için ne, neler söylersin?
Valla e, hemen şöyle çok kısa bir şey ekleyeyim. Yunus için de Kerem için de e, bu oyunculara şunun söylenmesi lazım. Yani takım bir bütün ve siz de bu bütünün bir parçasısınız. Yani burada hani bir Icardi için, bir Sergio Oliveira, bir Mertens için farklı şeyler, farklı planlamalar yapılabilir ama Yunus ve Kerem için bence şu anda öyle planlamalar yapılmamalı. Ya Mertens çok farklı bir kalite. Ee, özellikle benim Mertens'den beklentim bu sene itibariyle, çünkü oyun süresi çok fazla sürekli üstüne konan bir oyuncu değildi gelmeden önce. Gitgide düşüyordu oyun süresi Mertens'in. Ee, her ne kadar takımla birlikte çalışsa da Napoli'de. Ee, ben Mertens'den skor ve asist bekliyordum ama çok fazla efor koyamaz diye düşünüyordum. Tam tersi oldu. Mertens aslında çok fazla efor koyuyor ama hani o bitiriciliğini bize fazla gösteremedi. E, tabii Icardi ile uyumu çok önemli. E, ama burada bir fırsat maliyeti var hoca için. Yani Mertens'i orta sahada hücumcu orta saha görevinde kullanmanın inanılmaz bir hafifliği var. <laughs> Ne abi bu hafiflik? Bu hafiflikte orta sahayı ister istemez bir eksik oyuncuyla oynamış oluyorsun. Zaten Sergio Oliveira'da çok fazla efor koyan, topun arkasında iyi duran ya da birinci bölgede build-up'ta, oyun kurulumunda e, ben buradayım diyen bir oyuncu değil. Böyle olunca iş Lucas Torreira'ya kalıyor.
E, ve e, yani e, o yüzden e, burada dediğimiz gibi e, bir yarar zarar analizi yapıyor teknik heyet ve bu riski alıyor. E, çok önemli bir oyuncu e, Dries Mertens. Özellikle e, oyun ezberi çok fazla var. E, Icardi ile o kimyanın tutması e, da çok önemli. E, zaten Icardi de yani beni özellikle Beşiktaş maçında çok şaşırttı. Icardi'nin attığı iki gol e, hiçbir şekilde e, bence bir manşet yaratmaz. Evet, uzun süredir hiçbir e, forvet oyuncusu herhalde e, Drogba'dan, değil mi? En son bir Drogba hatırlıyorum. İki gol attı. Sonra seyirciler sahaya falan girdi. Yanlış maçtır belki. Ee, hani beni düzelt Eyüp abi eğer yanlış hatırlamıyorsam. Herhalde Olimpiyat stadında bir maçtı diye hatırlıyorum. Ondan beri Beşiktaş maçını bu kadar domine eden bir santrafor performansı görmedik.
Evet, yakın tarihte böyle bir santrafor performansı yok.
Evet. Ama Icardi'nin attığı goller değil. Icardi üç dört gol de atabilir herhangi bir takıma. Zaten Icardi'nin olayı bu yani. Ama Icardi bağlantı oyununda çok çalışkan gözüktü. Elinden geldiğince özellikle ikinci yarıda çok top tuttu. Ve aynı zamanda gelip defanstan top çıkardı. <laughs> Yani Icardi bunları en son e, İtalya kariyerinin başlangıcında ya da tam Inter Milan e, per, e, kariyerinde işte ikon olmaya başladığı zamanlar falan yapıyordu. Ya orada e, Icardi işte önümüzdeki maç çok önemli olacak. Acaba Icardi bir ekstra motivasyonla e, bir sadece bir derbi performansı mı verdi? Bu tarz performansları Falcao'dan da görmüştük eğer hatırlıyorsan. Çok iyi bir Fenerbahçe performansı vardı Falcao'nun. Icardi böyle bir performans mı verdi? Yoksa Icardi kendi futbol kariyerinde bambaşka bir sayfa mı açıyor? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz Galatasaray için ama çok iyi bir haber. İnanılmaz bir kalite. Yani sürekli defansın kör noktasında oynayan bir oyuncu. Ee, e, Türkiye'de de özellikle pozisyonel, yani defansif pozisyon alma ve e, faz değişiminde birdenbire defansa geçişlerde çok sıkıntılı bir ligiz. E, zaten bu ister istemez yani oyun kültürümüzde de var. Milli takıma da yansıyor bu. E, bunlardan ekmek çıkaran, iş çıkaran bir santrafora sahip olmak e, apayrı bir farklılık bence ligde. E, ama şunu da söyleyeyim Eyüp abi, bunun konuşulması lazım. Çünkü altmış beş seksen beş arası mesela Beşiktaş maçı Galatasaray ışık verdi.
Hı hı.
Yalnız Beşiktaş'ta teknik heyette çok büyük yanlışlar yaptı. Birdenbire e, <laughs> e, dört iki dörde döndü Salih'in çıkmasıyla. Ondan sonra zaten Galatasaray rahatladı ve ondan sonra bilmiyorum dikkat ettim mi Sergio Oliveira çok daha e, fark yaratmaya başladı maçta attığı paslarla.
Tabii zaten ikinci golün ortasını da o yaptı yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı. Evet. Niye? Çünkü Galatasaray birdenbire sayısal üstünlüğü aldı orta sahada.
Yani
Salih Uçan çıkınca. O yüzden bir de Beşiktaş, yani Gedson Fernandes mesela e, merkez orta sahada Galatasaray üstünlük sağladı. Bunu hepimiz gördük. E, Beşiktaş'ın en iyisiydi. Ama hiç çıkışlarda Gedson'ı kullanmadı. Sürekli Weghorst'a e, bir e, uzun top oynama e, şeyine girdiler. E, E, ne, ne diyelim ona, fantezisine girdiler ve e, buradan ekmek çıkaramadılar. O yüzden yine tek yönlü düşünmemek lazım. E, Beşiktaş özellikle Başakşehir maçında bu orta sahadaki zafiyet, yani e, Dries Mertens ve Oliveira'nın evet oynaması Galatasaray için önemli. E, Galatasaray o zaman topa çok sahip olmalı ve tamamen topa hükmetmeli. E, en iyi defans topa sahip olma olmalı Galatasaray için. Bunu yaparsa çok fazla hissetmeyiz. Ama bunu yapamaz ve topun arkasında kalmaya çalışırsa bence Başakşehir Galatasaray'ın canını yakabilir o orta sahayla.